Merhaba. Bugün senin için Adam Fawer'ın Empati romanından bazı çok çarpıcı alıntılar seçtik. Onlara bir bakacağız yakından.
Evet.
Bu metinler bizi alıyor böyle sıra dışı yetenekler, gizemli örgütler, komplo teorileri ve bayağı derin felsefi sorgulamalarla dolu bir gerilim dünyasına götürüyor.
Kesinlikle.
Amacımız da aslında bu yoğun metinlerdeki hani en kilit noktaları, en çarpıcı fikirleri senin için biraz damıtmak, açmak.
Aynen öyle. Bu alıntıların tam merkezinde de empatiyi bildiğimizden çok daha farklı yaşayan karakterler var. Yani adeta psişik bir algı gibi.
Mesela?
Mesela Elijah karakteri, dokunulmaktan inanılmaz korkuyor, hafofobi diyoruz ya buna.
Evet.
Ama aynı zamanda insanların duygularını böyle capcanlı renkler olarak görüyor. Bu da sinestezi denen durum. Bir de Winter var, müzisyen. O da etrafındaki yolun duyguları, başkalarının hislerini zihninde böyle müzik olarak duyuyor. Karmaşık parçalar halinde.
Çok ilginç yetenekler ama anladığım kadarıyla bu yetenekler pek de gözden uzak yaşanmıyor, değil mi?
Maalesef pek öyle değil.
Kaynaklar bu yetenekli gençleri bulan, toplayan birinden bahsediyor. Hatta onları sahte bir okulda,
Evet, Oppenheimer Yetenekli Çocuklar Okulu diye geçiyor.
aynen, o okul gibi paravan kurumlarda tutan ya da kendi çıkarları için kullanan gizemli bir organizasyon var.
Doğru. Laszlo Cool gibi öğretmen figürleri, Darian Wright gibi tipler hep bu yapının parçası gibi duruyor.
Bu organizasyon meselesi kaynaklardaki o CIA göndermeleriyle birleşince daha da bir karanlıklaşıyor sanki.
Kesinlikle. O MK Ultra deneylerine falan yapılan göndermeler var ya.
Evet, o meşhur korkunç proje.
Aradığı, etik dışı olduğu iddia edilen o gizli program. İşte romandaki organizasyon da sanki benzer bir kontrolcü, hatta sömürücü güç gibi çizilmiş.
Yani bu sadece fantastik bir öğe değil,
Bayağı gerçek dünya korkularına, komplo teorilerine dokunuyor.
Tam olarak öyle.
Peki bir de karşı tarafta başka bir figür var sanırım.
Valentinus diye biri geçiyor.
Evet, Valentinus. O biraz daha farklı bir tehdit. Onda da empatik güçler var ama o bunu kitleleri manipüle etmek için kullanıyor.
Nasıl yani?
Şöyle ki, Gnostisizm temelli bir çeşit kült lideri gibi. Kaynaklar onun yargı gecesi diye adlandırdığı büyük bir olay planladığını söylüyor. Yani yetenekler sadece dış tehdit değil, içeriden de kötüye kullanılabiliyor.
Anladım. Asıl büyüleyici olan da galiba Fawer'ın tüm bu kurguyu gerçek bilimsel ve felsefi kavramlarla karıştırması.
Evet.
Kaynaklarda hangi somut örneklere denk geldik? Bu bağlantılar nasıl kurulmuş?
İşte orası gerçekten çok ilginçleşiyor. Yani alıntılar sadece hikaye anlatmıyor, okuyucuyu bayağı bir düşünmeye itiyor.
Mesela?
Mesela şu meşhur Libet deneyi. Hani özgür iradeyi sorgulatan deney.
Aa evet, biliyorum onu. Beyin aktivitesi karardan önce başlıyor, değil mi?
Aynen öyle. Biz bir karar verdiğimizi hissetmeden çok kısa bir süre önce beyin aktivitesi başlıyor. Bu da kararlarımız ne kadar bize ait sorusunu getiriyor akla. Fawer da bunu karakterlerin seçimleri, kontrol hisleri üzerinden sorgulatıyor gibi.
Vay canına. Bu deneyin sonuçları zaten tek başına yeterince kafa karıştırıcı. Romana nasıl bağlanmış peki?
İşte tam bu noktada BEM teorisi gibi daha spekülatif fikirler devreye giriyor olabilir.
BEMP teorisi.
Evet, kaynaklarda geçiyor. Bu teoriye göre bilinç, bedenin etrafında bir tür biyoelektromanyetik alan olabilir. Ve duygular, hatta düşünceler bu alan aracılığıyla adeta bir yayın gibi aktarılabilir.
O zaman Elijah'nın renkleri görmesi, Winter'ın müzik duyması.
Aynen. Bu teoriyle birleşince bunlar sadece sihirli yetenekler olmaktan çıkıp alternatif bir tırnak içinde bilimsel açıklama zeminine oturuyor gibi. Hatta şey de var, ayna nöronlar gibi gerçek nörolojik mekanizmalara göndermeler.
Yani başkalarının eylemlerini, duygularını anlamamızı sağlayan nöronlar.
Evet, onlar da bu zemini güçlendiriyor sanki.
Anlıyorum. Yani Fawer, bilimsel dayanağı olan ya da en azından tartışılan fikirleri alıp, peki ya bu fikirler sonuna kadar giderse ne olur diye soruyor adeta.
Aynen öyle.
Kaynaklardaki o Locke, Hume, Descartes gibi filozofların gerçeklik, bilgi üzerine düşüncelerine yapılan atıflar da bu sorgulamayı derinleştiriyor o zaman.
Kesinlikle. Bu alıntılar bize şunu gösteriyor, empati sadece psişik güçleri olan insanların macerası değil.
Değil, evet.
Bu yetenekler üzerinden benlik dediğimiz şeyin sınırlarını, özgür iradenin doğasını, bilincin o büyük gizemini ve gerçeklik algımızın ne kadar da kırılgan olabileceğini sorgulayan bir düşünce deneyi aynı zamanda.
Çok katmanlı yani.
Çok. Bilim, felsefe, komplo teorileri, hepsi karakterlerin kişisel dramları ve hayatta kalma mücadeleleriyle çok ustaca harmanlanmış.
Öyleyse bu gerçekten zihin açıcı kaynaklara yaptığımız yolculuğu bitirirken sana da üzerinde düşünebileceğim bir soru bırakalım mı?
Harika olur.
Eğer bilinç, irade ve duygular romandaki alıntılarda gördüğümüz gibi, hani şu Bembase teorisi, Libet deneyi ve empatik yetenekler bağlamında kurgulandığı gibi dış etkenlerle bu kadar kolay manipüle edilebilir, hatta bir başkasına aktarılabilir olsaydı, o zaman kendi ben dediğimiz şeye, kendi özgür irademize, kendi gerçeklik algımıza ne kadar güvenebilirdik?
Evet.
Zihnimizden geçenlerin, hissettiklerimizin ne kadarı gerçekten bize ait olurdu düşünsene.